Sedef. Bana mi dedin? Bana mi dedin? Senin aklını alırım kızım.
Bahri abi bu mektup senin.
Benim mi? Mektup mu? Babam daha yeni gitti.
Dur dur, bu bana göstermeyecek misin? Kimseye göstermeyeceksin. Seneymiş mektup.
Bana miymiş? Sedef'ten geldi demek. Babam değil miymiş? Babam değil miymiş? Babam değil miymiş? Bari babam değilmiş babam. Babam değil miymiş? Babam değilmiş lan. Babam değilmiş.
Bu iş oldu vallahi. Bahriyemi yuttu ya lan.
Babam değilmiş ya.
Çak. Çak.